Merhaba arkadaşlar, bugün bir oyun bir oyun böyle oyun adını hatırlamıyorum, bakacağım. Diyor ki Vlog Vlogger Viral'a hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, ben de varım.
İnternet perisi, internet perisi olmaya hazır mısınız?
Bravo!
Hazırım.
Değiliz.
Ben internet perisiyim. Sizin rehberiniz olacağım. Ol- olabilirim. Bir şeyin bir sırası, her şeyin bir sırası var. Nasıl görünüyorsun? Abi bir dakika, bu oyunun adı neydi? Vlogger Go Viral. İsteyen yüklesin. Ay yüklen. Ama biraz bileceğiz, yeni oyundan çıkıp gittim de. Abi seninle daha önceden konuşmuştuk. Ih. Harika, şimdi kanalın kanalınıza bir isim verelim. Kuzey ve Cookie'nin Dünyası. Kuzey ve Joki Joki Jo Joki'nin lan olmuyor. O zaman Kuzey'in Dünyası diyelim. Çünkü Kuzey'in Dünyası diyeceğim çünkü Kuzey e, benim gerçek kanalımın adı çıkmıyor. Yani olmuyor. Çok uzun oluyor. Doğru yapmış. Benim kendi adım ne olacak? Nasıl yapacağız? Ne? Bu sizin yatak o. Yani profesyonel vlogger stüdyomuz. Hadi ilk videomuzu pay- yapmaya başlayalım. Başla. Konu seç. Oyun o oyun. Benim gibi video yaparken daha hızlı yapmak için ekran dedim. Şu an bir oynuyor arka oynuyor arkadaşlar şu an. Böyle bir dakika kaldı diyor ama çok hızlı geçiyor. Çünkü çok hızlı tıklıyorum. O hemen video bitecek. Ha, hemen bitiyor. Bitti. Evet abi şimdi. Evet abi. Bu kanalı da bu kanalı daha yeni duydum. Buldum, abone olabilirim.
Ne diyorsun?
Tamam, beğenelim. O reddet bunu. Bu küfür etmiş. Güneşe yolculuğu filmi almalısın. Eğer çok sıcaksa gece gitmeyi dene. Evine dön.
Bunu şimdiye kadar nasıl izledim? Tamam, yorumlara cevap. Biri bana da nasıl yorum attı, at, atıldığını öğretebilir mi lütfen? İtalya, İtalya'dayım. Herhangi bir önerin var mı? Evet abi, şu an mevcut yorum yok. Eğlenceli, tamam. Bu şey de ne? Arabadan çıkmak istiyorum. Hocam bu ne ya? Ben iki saat yorum mu şey yapacağım? Sen ya! Arkadaşlar Emir bağırıyor. Sütçü diyor. Konu seçelim. Bu sefer de mod olsun.
Tabii ki.
Ee, öbür videomuz e, oyun olmuştu. Yani oyun oyun videosu çekmiştik. Bu sefer alışverişten falan bahsedeceğiz.
Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olun. Lütfen. yüz bin abonem var.
He aynen.
Yine güzel.
Oyunun niye adını yazmadım bu, bu arada video yüklüyorsun da.
Neyse düzenleme yaparım.
Evet. Evet abi. Şu şimdi değil dedim. Çünkü video çekiyoruz şu an. Şu an çok hızlı bir şekilde. Aynen. Aa.
Bakın üstteki benim kanalım arkadaşlar.
Evet, video attı Emir. Aa, biri arıyor. Sen çalıştırın insanların kanalını gösterdiği tepki. Hmm. Oyun yapalım bir kere daha. Vay be, iki, iki videoyla altmış dört abone olduk bu oyunda.
Oo.
Hı.
Oha, altmış dört abone de kanalım.
Burada beş dolar var.
Yok bu şeyde. Bu oyunda.
Oha nasıl oldu? Ben sana aboneyim onunla birlikte.
Ya oğlum ne diyorsun?
Ne? Gerçekten oldu mu?
Ya yok bu oyunda. Bu oyunda.
Ne? Ne diyor?
Ya bak. Bak bu oyunda altmış dört aboneyim. Bu YouTube'un oyununda.
Ha, anlamadım. Tamam.
Anlıyorum.
Sen mi? Kuzey bu oyunun adı ne?
Bilmiyorum. Ama video da ne uzun sürüyor. Haydi. İşbirliği yapalım. Evet abi. yüz dört, yüz dört bin milyon abonelik abonesi olan biriyle işbirliği yapıyorum. Efendim.
Hı?
Abi şu an.
Arkadaşlar video çekeceğim şimdi.
Evet abi. Ben de kendi şeyimden.
Kuzey'in sevmediği oyunu oynuyorum.
Benim, benim videom bitince oynuyor.
Hı?
Benim videom bitince oynuyor. Sen bana öyle demiştin. Benim videom bitince çekiyorum. Hani yoksa yankı oluyormuş ya.
Ne yankı?
Sen dedin, sen dedin ya.
Yok aynı oyun anla.
Ya da, ya da benim videom bitince şey.
Neyse ben çekeyim.
Oo.
Kuzey başlıyorum. Şimdi başladım.
Ya
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle
Emir benim videomdan sonra başlasaydın.
Tamam. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte hiçbir şey yapmayacağız. Aa! Boş ver. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle sizce ne yapacağız? Size otuz saniye veriyorum.
Aha bu, bununla işbirliği yapalım. <laughs>
Ve süremiz doldu arkadaşlar. Ee, bugün hiçbir şey yapmayacağız. Aa! Arkadaşlar video çektim. Videomda hiçbir şey yapmayacağız.
Stumble Guys mı bu? Ha, ha. <laughs> Şaka şaka. Bilmiyorum. Roblox'umu geri ver ver ver. Oğlum Emir de video attı.
Hı hı. Arkadaşlar kanalıma abone olun. Yoksa evinize nükleer bomba atarım.
<laughs> Benim de kanalıma abone olun yoksa evinize cin, cin, cin yollarım.
Arkadaşlar size bir şey açtım. Lütfen dinleyin.
Garson nasıl çağrılır? Arkadaşlar diyelim kafeye geldiniz ve bu şekilde oturdunuz. Garson çağırıyorsunuz ama garson bir türlü görmüyor. Garson bir türlü böyle yaparsan zaten görmez. Özgüvenini sesini yansıtman gerekiyor. Bir tık. Örnek olarak. Garson!
<laughs> Oha bu ne? Ben arkadaşlar bence mükemmeldi. Mükemmel diyenler bin beş yüz yazsın. Bok gibi diyenler iki yazsın.
<laughs> Oğlum kim yaptı onu?
Aa, bilmiyorum.
Sen mi?
Aa.
Yemin et.
Ha. Arkadaşlar nükleer bomba düştü. Az önce evimiz patladı.
Evet. Arkadaşlar size muhteşem bir büyük.
Tank saldırısına uğradık.
Arkadaşlar buradan bedava e, şarkı dinleyebilirsiniz. İşte e, şarkı.
<laughs> Arkadaşlar Emir beynini aldırdı bugün.
Arkadaşlar bu şarkıyı benim için mükemmel yazın.
Ameliyat oldu.
Hazır mıyız?
<laughs> Arkadaşlar bugünlük video bu kadardı. Bay bay. Çok konuşmadım neden bilmiyorum.